Evet arkadaşlar. Bu motoru bildiğiniz gibi X-Max'i 300 cc yapmıştık. Ben bir 500 kilometre kullandım bunu. Bizim grubun motor olduğu için. Sorun yok yani kullanmamda. Şimdi içindeki yağı ve filtreyi boşalttık. Gel abi. Filtreyi aldık. Nereye koydum onu? Belki de yağın içine attım onu. Filtreyi. Filtre burada. Yağı da buradan açtım arkadaşlar. Şöyle şu şekil motoru yatırıyorum. İçindeki son şeyi de böyle birkaç kere yapa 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 böyle akıttık yani. Şu yağı da 2500 kilometre kullanmışsın abi.
Evet.
Bu yağ da Castrol'ün 1040 Scutec.
Yani Scutec.
Yani Scutec yağı.
Aynen.
Yani 2500 kilometrede yağın rengine bakarak analiz olmaz. Onu da baştan size söyleyeyim. Yağın üstünde böyle zifleşme, köpürme yani varsa o yağ ölmüştür yani. Şu an bu yağda hiç öyle bir şey yok. Gayet şeyinde yani.
Görevini yapmış.
Yani zifleşme yok. Tortulaşma yok yani yağda, anladın?
Aynen.
Şimdi yağ filtremizi değişeceğiz. Sonra bu yağı koyacağız. Sen bunu almıştın ama bir dahakine bunun HX8 540'ını alacağız abi. Tamam mı?
Tamam.
Ama biz bu yağı da ne yaptık? İçine Liqui Moly'nin burada mı kabı? Evde.
Yok, attım onu ben.
Attım.
Aynen.
Bu yağın içine Liqui Moly'nin Mos2 katkısını koyduk. Dünden beri çalkalıyoruz katkıyı güzel yağ karışsın diye. Şöyle o yağı bilenler bilir.
Dedim ya videonun devamında hastalıktan yeni çıktığım için akıl edemedim.
Heh. Heh. Şimdi bu yağ niye böyle siyah?
Kabı attım çöpe.
Bu yağ niye siyah? Çünkü katkılı bir yağ olduğu için. Tamam, şimdi koyarken şey yapacağız. Ve arka dişli kutusuna da bundan koyacağız. Kapat abi. Yani çok uzak çekmiyor. Evet, şimdi arkadaşlar filtreyi vesaire taktık. Şurada bak gösterge var. Cam. Şurada iki tane çizgi var. Bu alt seviye, bu üst seviye. Bu üst seviyeye sıfır olacak ama motor şu an tam düz bir yerde değil. Şu asfaltı alacağız onu düz yere. Şimdi yağımızı koyuyoruz. Hiç böyle 1.5 1.6 bakmaya gerek yok. Cam zaten söylüyor. Ahmet abi.
Evet.
Tamamdır ustacığım, sen nasıl diyorsan.
Ulan kullanmış yağı mı döküyoruz motora ya? Ya Ahmet abi.
Dur rengini de gösterelim şu açıdan.
He?
Evet.
Kullanılmış yağı mı döküyoruz motora ya?
Ya hiç anlamayan, bilmeyen birisi için iğreti bir olay yani.
Evet. Liqui Moly'nin de arkadaşlar bu şekil hazır Mos2'li 1040 yağı var. Onu da koyabilirsiniz yani. Bizim elimizde bu var diye buna Mos2 katkısı koyduk. O şekil değerlendiriyoruz. Ama bir dahakine 540 HX8 alacağız.
Tamam.
Ona Mos2 koyacağız.
HX7 değil HX8.
Ya da H8 he. Ya da Kretek, bu Mos2 değil de Kretek katkısı var Liqui Moly'nin. Onu da onu da deneyebiliriz yani. Ahmet abi.
Geldi mi seviyeye?
Şimdi ya öyle bir katkılı ki seviyeyi göremedim. Geldiğini de düşünmüyorum. Daha vardır herhalde. Daha çünkü çok bir yağ koymadık.
Şimdi birazcık geldi.
Şimdi akıyor ya camdan aşağı. Gözükmez.
Aynen, biraz oturması lazım.
Hı hı. Şimdi motoru zaten şeye alacağız.
Düz zemine.
Hı hı. Oradan bakacağız. Daha 1 litre koymuştum ya. Şimdi bu katkı yapışıyor ya duvarlara. Akmıyor aşağı. Anladın mı? Bu X-Max'lerde arkadaşlar öyle yağ çubuğu falan olmadığı için ya ara sıra yani motoru düz yere çekin. Ayakla alın, şöyle bir eğilip camdan yağı var mı yok mu bakın yani. Bunların hep motor indirme sebebi yağsızlık yani. Çok uzun yağ periyodu veriyorlar.
Yamaha da olsa güvenip nasıl olsa bir şey olmaz deyip yağ kontrol etmemezlik yapmasın kimse.
Evet. Aynen öyle.
Sonuçta motor mekanik bir parçadır. Aşırı yüklenmekten kaynaklı yağ yakma olasılığı olabilecek bir şey.
Çünkü zorluyoruz makinaları.
Yani son limitlerde gidiyorsun. Bir scooter için de güzel kilometreleri var yani.
Habire makine gidiyor diye zorlanıyor, zorlanıyor, zorlanıyor. Ne oluyor da yağda.
Zaten kim hiçbirimiz stabil gitmiyoruz ki. Otobanı, düz yolu, rüzgarı da güzel bulduk mu yapıştırıyoruz hepimiz.
Şimdi şu motora düz yere alalım da seviyesine bakalım.
Tamam.
Tamam, devam ederiz. Evet arkadaşlar. Motorla Erkan'ın yanına geldik. Bir 15 kilometre yol yaptık yağ değiştikten sonra. Şimdi şöyle motorun çalışmasını size anlatalım. Bir rahatlama var. Bir rahatlama var. Durum bu. Biz memnunuz. O yağdan da devamlı kullandığımız bir yağ. Herhangi bir problem yaşamadık. Buradaki kuryeci arkadaşlar da başladılar kullanmaya. Sorun yok. Motor sessizleşti. Biz ekstra motor ömrü uzun olsun diye katkı koyduk. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.